Derbi heyecanı tüm stadı sarmış durumda. Canlı yayınımız başlıyor. Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız. Evet.
Evet, atmosfer şahane. Herkese iyi seyirler.
Ceza sahasına yaptı ortayı. Savunma müdahale etti ve korner. Orta! Sert bir kafa. Fikir çok güzel, uygulama kötü.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Savunma kurguları zaten gayet iyi. Bu tip atakları daha da sıklaştırırlarsa gol de gelir.
Şut pozisyonu. Şut şansı olabilir. Dembele. Lucas. Dembele. Jose Angel uzun oynadı. Dembele. Çok iyi gördü boşluğu, uzun oynadı. Out.
Necip Uysal. Rossi. Bir orta ceza sahasına. Defansın müdahalesi yerinde ama yine de dikkatli olmaları gerek. Kerem. Oyun durdu. Offside. on beş dakikayı geride bıraktık. Kaybetti topu. Karşı atak şansı. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta atağı uzaklaştırdılar. Bale yaptı ortayı. Tehlikeli alandan çıkarttılar topu. Buluştu topla hızlı çıkabilirse etkili bir kontra atağa dönüşebilir. Jose Angel. Kenardan atak başlıyor. Şimdi bir orta şansı. Ama savunma girdi araya, orta etkisiz. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Kerem. Chamberlain. Necip Uysal. Rossi. Cenk Tosun. Kenara uzun bir top attı. Offside, en direkt serbest vuruş kullanılacak. Evet, yarım saatlik bir süre ardımızda kaldı sevgili futbol severler. Skor tabelası otuzuncu dakikayı gösteriyor. Kasıtlı bir müdahale ve faul. Rossi. Taç çizgisine paralel bir koşu yaptı. Şimdi yaptı orta içeriye. Dembele. Destek bekledi. Son anda dokundu, kaleci gole izin vermedi.
Orta bölge aslında biraz sıkıntılı. Bloklar arası bağlantıyı daha kısa paslarla yapmaları lazım.
Şimdi orta geldi. Orta etkili değil. Şimdi bir orta. Bir kafa. Top ağlarda gol! bir sıfır oldu skor. Tabii şu an herkes golü atan oyuncuyu alkışlıyor haklı olarak ama asıl alkışı hak eden bu güzel ortanın sahibi bence. Adeta koordinatlarını verdi topa. Attığı bu gol, gol, gol krallığı listesinde iyice yukarılara tırmanmasını sağladı. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. Kaleye bakıyor. Top dışarıda, korner. Ortası içeriye doğru. Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Gelişi güzel bir vuruş ve uzaklaştırdılar. Taç. Çok kritik bir müdahale, savunma başarılı pozisyonda. İlk kırk beş dakikanın son düdüğü geldi. Evet, bir sıfır bitti ilk yarı, ikinci yarı bambaşka bir futbol olacak gibi sahada bekleyip göreceğiz. Beşiktaş Galatasaray mücadelesindeyiz. Atağı diğer kanada taşıdı bu uzun vuruşla. Sahayı enlemesine kat eden çok uzun bir pas. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Ve penaltı, penaltı verdi. Kart gelmesi muhtemel. Kırmızı mı? Hayır, sarı gördü. Tribünler beraberlik golünü bekliyor. Affetmiyor ve takımına beraberliği getiren golü kaydetti. E, penaltıları zaten kolay kolay kaçırmaz. Nefes kesen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Skora tekrar denge geldi ve santra yapıldı bu arada. Rastgele bir vuruşla tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar topu. Derinlere doğru bir orta. Tam zamanında müdahale. Pas istemişti, şimdi aldı. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Kerem. Koşarken ayaklarını görebilmek imkansız. Çimler resmen ağladı.
Savunmanın arasına pas düşündü. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Ceza sahasını ortaladı. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Aradan bir pas düşüncesi. Bale! Kalabalık geldiler ancak bu fırsat kaçtı. Savunma dengesiz yakalanmıştı. Necip Uysal. Dembele. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Bayrak kalkmadı, offside yok. Yerinde ve zamanında bir müdahale ve uzaklaştırdılar. Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. Fakat ortayı savunma karşılıyor. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Zor bir pas uzak noktaya. Çok kolay kaybetti topu. Vurdu! Şut istediği gibi değil. Zamanı da vardı aslında ancak beklenen vuruş bu değil elbette.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Sanchez. Pas için boşluk arıyor. Faul. Hakem yakın oraya. Ceza sahasını ortaladı.
Oo.
Vuruş isabetsiz, out. Umut. Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı. Kale sahasına kesti ortayı. Güzel bir orta düşüncesi ancak defans ortanın hedefe ulaşmasını engelliyor. Kerem. Uzun bir top havadan. Offside yok, kaleye baktı. Orta için boşluk arıyor. Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Fakat kaybetti topu.
Müthiş bir pas. Şut! Büyük bir fırsatı kaçırdı. Kerem. Araya bir pas tehlike yaratır. Köşeye doğru etkili bir pas, orta gelebilir. Orta! Attı şutu ve gol! Takım resmen şahlandı değerli izleyiciler. Böyle bir orta bana gelsin ben de atarım. Şahane bir orta kesti içeriye, tam kafaya adresi iadeli taahhütlü yolladı topu. Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama en tehlikeli skorlar da gol şansı ve gol! Bu beraberlik golü için özellikle son birkaç dakikadır inanılmaz baskı yapmışlardı. Öyle bir yere vurdu ki kaleci ne yapsın? Akıl dolu teknik bir gol. Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada. Chamberlain. Ara pası. İçeri baktı, orta şansı. Ortası istediği yere gidemiyor. Araya savunma girdi. Pası aldı. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Etrafına bakıyor. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Lucas. Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı. doksan dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor.
Never, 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 never. I don't wanna hurt forever. You used to be my song, love was your melody, but now you overplayed it so much you made me hate it. Her kisses in your phone, I found it on our bed. Hurts more than betrayal. The fact that you ever felt to trick my mind, telling me the perfect lies. Didn't want to see the signs, time after time, time after time.
Smoke me inside you, like I'm your sweetest drug, and try to escape, but never could. Smoke me inside you, like I'm your sweetest drug, and try to escape, but never had enough. If you're hear me singing, if you're hear my song, you never want let me go. Close your eyes and I will catch your flow inside your body's dancing. Wildest one. Smoke me inside you, like I'm your sweetest drug, and try to escape, but never could. Smoke me inside you, like I'm your sweetest drug, and try to escape, but never had enough. Smoke me.